Merhaba arkadaşlar, bugün Samsung Galaxy A53 5G adlı telefonumuzun kutusunu açacağız. Telefon şarj aletini içermediği için ince bir yapıya sahip. Hemen şöyle etiketlerden kurtulalım. Evet. Telefonumuz burada, bir kenara bırakalım. Kutusunu açalım ve kutusunda 1 metrelik USB Type-C'den Type-C bir şarj kablosu var. Hızlı başlangıç kılavuzu ve içinde garanti kartı var. Bu kadar şey çıkıyor içinden. Kutunun içi de boş. Bu kadar. Evet, telefonumuzu açalım. Şuradan tutuyoruz ve açıyoruz. Telefonun üzerinde ekran koruması yok. Şuralarında etiketleri var. Arkası polikarbonat. Yanları alüminyum hissettiriyor. Telefonumuza gücünü verelim. Özelliklerinden bahsedelim. Telefonda 64 megapiksellik OIS kamerası var. Ekranımız 120 Hz AMOLED. 5G bir işlemci var. Exynos. Yeni işlemcilerden. Stereo hoparlörümüz var. Birisi Aizer'den geliyor. Birisi buradan geliyor. Onun dışında başka IP67 sertifikamız var. Önemli özellikler bunlar. Evet. Şunları geçiyoruz. Evet.